Kuşbaşı da geldi.
Evet.
Bu daha çok açar. Ah, Fink Fank yapıyor reis.
Bu da domatessiz, sadece soğanlı bir dürüm oldu.
Bu da domatessiz kuşbaşı. Aynen.
Onu da böyle yine kızartıyorsun. Ve böyle şişe geçiriyorsun. Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla Mersin'de karşınızdayım. Akdeniz'in güzel şehrinde güneşli bir günde bugün sizler için Ciğerci Saboş'a geldim. Ciğerci Saboş iki sene önce benim ziyaret ettiğim bir nokta, ciğerleriyle ünlü ama erken saatlerde ciğeri bitebiliyor. Şimdi eğer kısmetimize varsa içeriye girelim, ciğerimizi yiyelim. Eğer ciğerimiz yoksa başka şeyler de yapıyordur muhakkak, onların tadına bakalım. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Ergün abi kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
Sağ ol. Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyiz. Nasıl işler güçler?
Çok şükür, çok şükür, elhamdülillah, çok şükür.
İki, iki buçuk sene olmuş gelmeyeli.
Doğrudur, doğrudur.
Şimdi o zaman ciğer yemiştik ama ben bugün ciğere yetişemedim.
Evet.
Allah Allah.
Kaçta bitti ciğer?
Sabah dokuza çeyrek kala bitti dedem. Dedem.
Sabah dokuza çeyrek kala.
Evet.
Nasıl lan?
Vallahi süpersin ya. Abi ne var sende de böyle erkenden ciğer bitiyor?
yedi yirmi geçe başladı, dokuzda bitti. Tek şeyi koyun ciğeri oluşu, kuzu ciğeri oluşu.
Dana ciğer kullanmıyorsun.
Yok, olmaz.
Sen böyle salatayı da taze taze yapıyorsun burada.
Evet.
Abi bugün o zaman bir tane kebap, bir tane kuşbaşı rica edeyim ben senden.
Tamam, ikisinin de tadına bak bakalım, kararı sen ver.
Kebap burada zaten şişleniyor.
Aynen.
Ergün abi senin Adana kebabının bir özelliği var mı?
Bizimki Adana değil, bizimki Tarsus Mersin. Çünkü içinde biber yok, kırmızı biber yok.
Şöyle göstereyim ben.
Allah Allah.
İçerisine al biber girmiyorsun.
Heh. Kırmızı biber yok, toz biber var.
Toz biber var.
Evet.
Ananı avradını nasıl ya?
Burada da şişleniyor. Renginden de belli zaten. Peki ekmek olarak siz farklı bir ekmek kullanıyorsunuz.
Açı ekmek, ciğer ekmeği.
Ciğer ekmeği kullanıyorsun.
Evet, açı ekmek.
Bir gösterebilir misin o ekmeği?
Göstersene bir Allah aşkına.
Şu şekil.
Evet. Sen normalde de ciğerde de bunu kullanırsın.
Tabi tabi ciğer ekmeği, aynen.
Kebapta da bunu kullanıyorsun. Bir tane kebap atalım abi. Bir de kuşbaşı atalım.
Atayım abi. Atayım.
Oh ustam benim ya, o ekmek var ya.
Dedem. Dede.
Ergün abi kebabımızı atsın. Bir de kuşbaşını görelim abi.
Ciğer ekmek özel.
Atayım abi.
Tek porsiyonda üç şiş kuşbaşın var.
Yok, iki şiş.
iki şiş mi?
He.
Tamam.
İki şiş, bu da böyle. Birer kişilik bunlar, şu şekil.
Tamam.
Heh.
Peki bu Tarsus Mersin kebabının bize Adana kebabından farkını söyler misin?
Farkı kırmızı biber yok içinde.
Kırmızı biber?
Kırmızı biber yok içinde. Bir de bunda soğan var.
Tek bu mudur?
Onlar soğan koymaz.
Bir miktar soğan koyuyorsunuz sizler değil mi?
Evet, biz bir parça soğan koyarız içine.
Salatanın suyunu böyle sıkmak gerekiyor, doğru mu?
Abi çok sulandırıyor, mecbur yani.
Çok sulandırıyor. Ya dürüme
Kış domatesi olunca.
Vallahi hijyen desen var
domates girmez derler. Sen ne
Ya
kral.
düşünüyorsun?
şimdi kışın kimi yemiyor da çoğunlukta yiyor yani. Bizim burada domatessiz yiyen çok az olur.
Hijyen desen şifa be şifa.
Abi şu ekmeği bir daha görelim.
Göstereyim abi.
Bu tantunicilerin kullandığı ekmekten biraz daha büyük.
Onun büyüğü.
Daha büyüğü.
Büyüğü. Evet, onun büyüğü.
Ve ne olarak geçiyor? Açık ekmek mi?
Açık ekmek.
Açık ekmek olarak geçiyor.
Kebap ekmeği, ciğer ekmeği olarak
Az önce ciğer ekmekti, şimdi açık ekmek oldu. Tantunicilerin kullandığı ekmek oldu. Ya bildiğimiz lavaş işte lan yani. Abartma timi, özel abartma timi. Bak ayar oluyorum. sekiz kere sordu ekmeği. Bildiğin lavaş ekmeği. Şurada amına koyayım, Migros'tan bile alıyorum ben bunu ya. Boyutu büyük biraz, bu kadar.
geçiyor bu.
Bunu böyle yağlayacaksın.
Tabi.
Süper.
Bildiğin dürüm ekmeği abi.
Bak. Heh.
Ustam şifa mı bu?
Böyle Kayseri'den Adana'dan gelenler var. Ciğerini yemeye ama geç kaldılar değil mi?
Vallahi geç kaldılar işte diyorum ya.
dokuzdan sonra bitiyor her şey.
He, aynen, çok şükür bitirdik.
Şimdi böyle ekmekleri yağladım. Salata olarak da bizim tablacı salatası dediğimiz salata kullanılacak.
Facebook'a falan gidemem şimdi.
Ona benzer aynen.
Ustam taze mi?
He.
Taze mi maydanoz? Maydanoz taze mi? Vallahi şimdi kesti. Taptaze. Temizlik desem bizde. Tazelik desem burada. Şifa şifa.
Böyle sumaklı soğan salatası
Dürüm abi.
Sumaklı mı?
Evet, sumaklı.
da yaptım. Tamam.
İçinde de biraz toz biber var. Şu şekil. Salatamız bu. Atayım abi. Beşi de kebap olacak değil mi? Beşi de kebap olacak.
Ustam sumak mı koydun soğana?
Ergün abi çok ilginç. Aslında arada yüz kilometre bile yok ama kebap burada içine giren soğanla ve girmeyen az biberle değişmiş.
İnanılmaz.
Daha farklı olur. Daha farklı olur.
Daha farklı olmuş.
Evet, evet, evet.
Tabii.
Bakalım.
Lezzet değişir.
Bir de buradaki kebabın tadına bakalım.
Tabii lezzet değişir.
Ergün abi sabah kaçta açıyorum demiştin?
Sabah yedi yirmi geçe ciğer başlar dokuza kadar.
Neredeyiz Ergin abi?
dokuza kadar sürüyor.
dokuzda, dokuzda kuşbaşı başlar. on bir on iki gibi biter.
Neredeyiz abi şu an?
onda kebap başlar.
onda kebap başlıyor. Sonra o da kaça kadar?
Evet, o da bire kadar. bire kadar.
bire kadar. Birden sonra sen yoksun.
Birden sonra bir şey yok. Temizlik var. Dükkan yıkanır.
<laughs> Ergün abi bu ocakta herhalde bir bayağı yıllık var.
Temiz.
Vallahi ocak çok şükür Allah'a diyorum ya, kırk beş sene oldu. Ocak krom.
Kaç sene oldu?
kırk beş sene oldu.
kırk beş yıllık ocak.
Evet, krom.
<laughs>
Eyvallah abi.
Ergün abi o şişin yanındaki buçuk Adana mı oluyor?
Buçuk. Bir buçuk isteyene.
Yani şöyle bir buçuk oluyor.
Evet, bir buçuk oluyor.
Abi onda biber mi yoktu? Altıncı kez soracağız ama.
Her birinde yüz gram var. Dürüm servis fark etmiyor ama sende zaten
Biber, biber yok onda.
Servis yok.
servis yok.
Onda biber yok ustam.
He, servis yok. Dürüm
Biber yok.
Sende servis yok.
çalışıyoruz.
Doğru hatırlıyorum demek ki.
Aynen. Dürüm çalışıyoruz.
Eyvallah.
Salatamızı koyduk. O koydun ne abi?
Tere.
Tere.
Tere. O ne abi? Tuz mu o? Ne koydun abi? Tuz mu?
Bu hazırlık hangisi için?
Bu kebap için.
Kebap için hazırlık.
Tamam.
Ciğerinki de aynı. Ama onda ciğer oluyor. Bunda kebap var.
Ciğerle tabii kimyon koyuyorsun.
He. Aynen, kimyon atıyoruz üstüne.
Bol bol kimyon yakışır ciğere.
He, isteyene kimyon atıyoruz. Kimi yemiyor, kimi yiyor.
Tamam benim be. Şifa.
kırk beş yıllık ocakta kebapları çeviriyor.
Afiyet olsun. Sağ ol. Afiyet olsun. Güle güle.
Ergün abi böyle şehir dışından insanlar da geliyorlar.
Geliyor evet.
En uzak nereden geldiler senin yanına bugüne kadar?
Ya her yerden var. Yurt dışından var, yurt içinden var. Var çok şükür.
Yurt dışından var. Şimdi olayın en farklı yanı. Şöyle Ergün abi yanına gelip göstereceğim olayı.
Ben buna ayar oluyorum ya. Bazen hayran buluşmalarında şey oluyor böyle.
Bana da yapıyorlar. Abi Almanya'dan geldim. Her seferinde şunu diyorum. Ha siktir amcık, bana mı geldin? Bana mı geldin? Bunu çünkü çok kullanıyorlar yurt dışında yaşayanlar. Bir sebepten Türkiye'ye gelmiş oluyor. Amına koyayım, fırına gidiyor, diyor ki biz bu ekmek için Almanya'dan geldik. Ondan sonra oradan çıkıyor. Berbere gidiyor. Ben saçımı kestirmek için Almanya'dan geldim. Oradan çıkıyor köfte yiyor. Ben bu köfteyi yemek için. Herkese aynı ayarı çekiyorlar. İnsanlar da mal gibi inanıyor ya. Benim köftem için gelmiş. Benim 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 köftem ya. Bu, puh.
O
Ben inanmıyorum mesela. Niye benim için gelsin abi adam Almanya'dan?
Adana'da yok işte bu. Böyle dürümü sardıktan sonra ateşin üzerine bir daha
Bu farklı.
Ekmeği
gösteriyorsunuz.
Farklı bu.
Ekmeği ısıtıyorsunuz.
Ekmek ısınıyor.
Bunun aynısını sen ciğerde de yapıyorsun.
Bu şifa.
Aynı ciğerde de.
İnanılmaz ustam ya. Adana'da yok bak bu.
Burada benim kuşbaşılarım var.
Evet, kuşbaşı kebabın peşine vereceğim, yiyeceğim.
Bu Adana'da yok abi.
Tadına
Tamam.
O ne?
bakacağım.
İkisini birlikte çıkartalım.
Biber mi abi?
Ben ikisini kebabı çıkartalım, gönderelim.
Tamam, kebabın hazır, veriyorum. Peşine de kuşbaşıyı veririm hemen.
Tamam abi, kuşbaşını da dürüm yapalım.
Aman abi.
Ergün abi çok genç gösteriyorsun ama burada da Ergün abinin torunu var.
Abi çok şükür. He, o torun, o kızı kalmadı dayı.
Burası aile işletmesi galiba.
Evet. Oğlum üniversitede okuyor Hatay'da.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah.
Dedem, dedem.
Ergün abi bunu bana özel hazırlamıyorsun.
Bunu herkese.
Soğan, soğan salatası istediler mi? Herkese yaparsın.
Aynen.
Şey yok mu peki? İd- iddialı bir giriş yok mu ustam mesela? Soğan yemeyen siktirsin gitsin benden. Bazı ustalar yapıyor onu. Bazı ustalar yapıyor onu, şey yapıyor. Soğan, soğan ne lan bu? Soğan yemeyen siktirsin gitsin falan. Öyle bir iddialı bir geçiş yok mu mesela? Oluyor bazen, oluyor.
Domates koymayalım.
Bu domatessiz olanın, evet.
Bir domatessizle domatesli dürüm ben karşılaştırmak istiyorum. Turunç olsaydı turunç sıkardık.
Vallahi turunç yok ya, kalmadı. Mevsimi geçti.
Bulunmuyor değil mi?
Evet.
Mevsimi geçiyor artık.
Tam bir gurme ya.
Şunu vereyim sana, arkadaşla beraber tadına bakın.
Tamam. Çek abi onu ekmeğin üzerine.
Çekeyim peki.
Ben oradan alacağım.
Tamam.
Şöyle.
Hah. Gel abim. At ağzına. Şunları da at ağzına. Hah.
Şifa mı?
Bunu ortadan kesin mi? Yarım yarım mı yiyeceksiniz kebabı?
Keselim abi. Bunları masaya gönderelim.
Helal.
Mehmet, abilere limon biber ver baba masaya.
Ben şimdi kuşbaşını da merak ediyorum.
He, çekeceğim şimdi onu da.
O da geliyor.
Evet.
Kuşbaşında iki tike et, bir tike yağ mı koyarsın?
Kuşbaşımda dört dike et var. Bir dike, iki dike yağ var.
Dörde iki.
Evet, dörde iki.
Tamam.
Yerken nasıl yerken nasıl abartacak onu merak ediyorum. Hadi ustam artık ver.
Bir de şişe mangalda ısınamam.
Ver ustam, yorulduk.
Ellerine kollarına sağlık.
Sağ ol, afiyet olsun.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına.
Heh.
Şimdi Ergün abinin yanından masaya geçtim. Bugün o yanımda değil çünkü içeride onu yoğun bir ocak bekliyor. Ben tadımı bugün uzun bir süre sonra tek başıma yapacağım. Müsaadenizle önce şöyle gösterelim. Mersin Tarsus kebabıyla başlıyorum. Ben kebaba limon sıkanlardanım. Bu konu çok tartışılır. Sıkılır mı sıkılmaz mı ama ben
İlk kez duyuyorum ha. Tartışıyor musunuz? Ben hiç duymadım. Öyle bir şey, kebaba limon falan. Ben hiç duymadım öyle bir şey.
sıkıyorum. Şöyle
Hiç hiç duymadım valla.
Ergün abi salataya limon ekledi ama ben yeterli bulmadım. Bir daha limon ekledim.
Tantuni başka oğlum, bu başka.
Gayet lezzetli. İçerisinde eser miktarda soğan var. Ergün abinin Tarsus'ta Adana'dan farklı olarak, Mersin'de farklı olarak biraz soğan kullanılır dese de aslında varla yok arasında bir şey.
Ad- adam adam kömürü götürüyor ya.
Bakalım kuşbaşının tadı nasıl? Kuzu kuşbaşı kullanıyorum.
Kömür.